Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Soru orijinal A Y T mat denemesinden. Soruda demiş ki f fonksiyonu gerçek sayılarda tanımlıdır. Fx mutlak x üzeri beş artı x üzeri dört olmak üzere ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bu soru grafik çizilmeden de çözülebilir ama ben grafik çizerek çözmek istiyorum. Çünkü akla daha iyi yatacağını düşünüyorum. Siz de soruyu izlemeden önce bir grafikle çizmeyi, çözmeyi deneyin. Çözemeseniz bile benden izleyin mutlaka, aklınıza daha iyi yatacağını göreceksiniz. Şimdi soruya geçelim. Ne demiş? Mutlak x üzeri beş artı x üzeri dört. Şimdi önce şu içinin grafiğini çizelim. Mutlağını da alırız sonra. Şöyle yukarı alayım biraz. İçinde ne var? X üzeri beş, x üzeri beş artı x üzeri dört. Bunları x üzeri dört parantezine alırsak ne geliyor? X artı bir. Buradan sıfır kökü geliyor. Çift katlı kök. Buradan da eksi bir kökü geliyor. Bunları tabloya koyarsak eksi bir, sıfır, sıfır çift katlı kök. Sonra işaret artı, çift katlı kökte işaret değişmiyor. Artı, tek katlı kök eksi. Şimdi bunu grafiğini çizelim. Kökü bir sıfırdan geçecek, bir de eksi birden geçecek. Ee, sıfırın sağı için işaret ne? Pozitif. Yukarıdan gelecek. Sonra çift katlı kök olduğu için teğet geçecek. Sonra eksi bire gelince de burayı düz bir şekilde kesecek. Yani ne oldu? Sıfırın sağı için artı, sıfırdan geçti. Çift katlı kök olduğu için tekrar pozitif. Sonra eksi birin aşağısı için de negatif tanımlı. Şimdi bize ne demişti? X üzeri beş artı x üzeri dört ama mutlak değer. Mutlağını nasıl alırız? Aşağı tarafı yukarıya katlarız. Yani şurası olmayacak. Burayı yukarı katlayacağız. Burası ne oldu? Bir kırılma noktası oldu. Sivri nokta oldu. Bize soruda ne demiş? F fonksiyonu x eşittir eksi bir noktasında türevi vardır demiş. Ama eksi bir noktası ne? Kırılma noktası. Burada türev olmuyordu. Neden olmuyor? Çünkü onu şuraya çizersem eksi bir noktası. Buradan çizeceğimiz teğetler belirsiz. Hangisi olacağı belli değil. O yüzden türevi yoktur. E fonksiyonu ne demiş? Çift fonksiyondur demiş. Çift fonksiyonun özelliği ne? Y eksenine göre simetriktir. Yani ne? Fx eşittir f eksi x. Bunu sağlıyor mu? Y eksenine göre simetrik mi? Hayır, değil. O yüzden iki de gidiyor. Üçüncü öncülünde ne demiş? F fonksiyonu sıfır virgül sonsuz aralığında artandır demiş. Artanlığın özelliği ne? X değerleri artarken görüntülerin de artması. Bunu sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Şuradan bir, bir değeriyle iki değerini alırsak bir verince ne geliyor? bir artı birden iki geliyor. iki değerini alırsak ne geliyor? iki üzeri beş, otuz iki, iki üzeri dört, on altı, kırk sekiz değeri geliyor. Yani x değerleri artarken görüntüler de artıyor. O yüzden fonksiyon artan. Grafiğe bakarak, grafiğe bakarak da hiç değer vermeden görebiliriz zaten artan olduğunu. O yüzden cevap ne oluyor? Yalnız üç, C şıkkı.